Bugün çok işim var benim anlaşılan. Çok işim var. Her yer çok dağılmış. Aa, sen ne geziyorsun? Seni kargocu palyaço, yine mi kargo getirdin ya sen bize? Ne getirdin? Ne getirdin? Aa, palyaço adaya Barbie elbise dolabı getirmiş arkadaşlar. Ver, ver şunu ver. Başka ne getirdin? Bu ne ya? Yüzme havuzu bu. E kış mevsimindeyiz, palyaço ne yapsın Ada? Yüzme havuzunu ne yapsın? Başı beş açacaksın. Top mu koyarız içerisine? Su yerine top mu doldururuz? İyi ver. Al, al bunları. Al bunları, ben adayı çağırayım.
Ha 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 ha.
Ada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak zıplıyor. Gel.
Ben kargo istiyorum.
Gel, palyaço gelmiş. Palyaço gelmiş, kargo getir. Ha.
Ha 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 ha.
Ay Ada ya, inanmıyorum sana. Ben yatakta kaç defa sana zıplama dedim.
Hı.
Palyaço gel. Gel palyaço gel. Bak Ada palyaço sana neler getirmiş. Bak bak bak. Bir de bir de bir de atlaması atlayarak geliyor. Sanki çok iyi bir şey getiriyorsun. Çok masraf ediyoruz senin yüzünden.
Aa, çok güzel.
Ada bak.
Teşekkür ederim palyaço.
Palyaço sa- Aa, bak palyaço dua et. Ada sana kibar davranıyor, teşekkür etti. Başka ne getirmiş? Ada bak.
Wow.
Barbie'nin elbise dolabını getirmiş.
Hadi açalım.
Ama bak bir şey daha getirmiş.
Aa!
Bak nedir bu?
Yüz.
Havuz getirmiş, yüzme havuzu. Ver ver bakalım Ada'ya.
Evet.
Adacığım al. Al Adacığım al.
Teşekkür ederim.
Evet, o buna odaklan. Al bunu da al. Teşekkür ederim de.
Teşekkür ederim palyaço.
Ya. Tamam tamam hadi. Hadi. Ne? Ne diyorsun?
İlk önce bunu açalım.
Gidece ne diyorsun? Gidecek misin? Ya gel Adanın bir şu kargosunu bir aç bakalım. Tek başına her şeyi, her şeyi tek başıma yapıyorum bu evde. Aç çabuk Adanın kargosunu. Madem geldin. Bak bak şu hareketlere bak. Bak.
Hadi açalım palyaço.
Açın hadi açın. Aa,
Açalım bakalım.
açalım, açın bakalım. Vay, bu palyaço da ne kadar güçlü bir palyaçoymuş. Açmış hemen ya. Şöyle bir gösterin. Gösterin. Hadi bakalım. Çocuklar palyaço da her şeyden korkar mı?
Oo.
Bir söyleyin bakalım.
Korkmaz.
Korkmazsa kanalımıza abone olun bakalım çocuklar.
Korkmaz. Abone olun.
Palyaço ve Ada Barbie'nin elbise dolabını açarken sizler de kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Neler var burada bakalım? Aa, evet böyle şeyleri var. Elbise dolabı var, askıları var. Evet, bunları koymak için.
Buraya nereye?
Bak burası elbiseleri asmak için, burası çanta ve ayakkabılar koymak için. Buraya da bir şey asılıyor ama bilemedim. Bakın burada da şeyler var. Ada bak burada da şöyle tut Ada, tut göstereyim arkadaşlarına. Arkadaşlar bakın buralarda da raflar var. Ee, Barbie'lerin çantalarını, gözlüklerini, eşyalarını yerleştirmek için burada da bir askı var. Ne askısı olduğunu bilemedim. Ne diyorsun palyaço? Ne askısı bu sence?
Palyaço kıyafet askısı mı? Hmm, palyaço kıyafet. Bak palyaço da dolapta kendine bir yer buldu. Burada da palyaço kıyafet askıları varmış. Ay palyaço daha çok beğendi. Çok mu beğendin palyaço? Al senin olsun o zaman. Ada, Barbie'nin elbise dolabını palyaçoya verir misin? Palyaço çok beğendi.
Ya o benim.
Evine götürsün.
O benim ama.
O senin mi?
Evet.
Ama oyuncaklarını paylaşabilirsin palyaçoyla.
O zaman bu kağıdı al.
Palyaço bakar mısın? Ada sana boş kağıdı veriyor. Ver de, ver, ver dolabını.
Ya versene.
Ver dolabını palyaço. Al bu kağıt senin olsun. Ne var? Ne söylüyorsunuz? Ne var orada Ada? Aa, Ada palyaçoya bu kağıdı verdin ama Barbie'nin elbise askıları varmış. Az kalsın palyaçoyla gidecekti.
Onları çıkartalım.
Sen bana verdin.
Palyaço. Hadi çıkartsana artık.
Ama palyaço istiyor askıyı. Tamam çıkar palyaço, tamam çıkar askıları. Çıkar.
O benim aslında palyaço.
Çıkar. Ay kartonumuzu da, Barbie kartonumuzu da yırttı ya. Bakar mısın? Gülüyor bir de edepsiz palyaço. Seni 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 seni. Ada.
Olmaz edepsiz palyaço.
Evet. Ada kaptırdın askıları bak. O kartonda boş kağıt diye verdiğin kartonda Barbie'nin askıları varmış. Bak aldı, görüyor musun? Bak açmaya bak açmaya. Bak açmaya bak açmaya. Kendinin ya şimdi nasıl güzel güzel açıyor oturmuş da. Bir de bize havuz getirmiş. Ya bu soğukta ne yapalım biz havuzu ya? Açalım bari. Adacığım palyaço havuz getirmiş ama biz ne yapalım biliyor musun? Bunu top havuzu yapalım.
Evet.
Evet çünkü kış mevsimindeyiz. Top havuzu yapalım. Hadi bunu da aç. Ver, ver palyaço sen o askıları bana. Ya ver. Ya ver açayım sana yardım edeyim.
O.
Bak bak ilk defa sana iyilik yapacağım. Yardım edeyim diyorum, izin vermiyorsun. O eldivenle açamazsın. Heh, aferin şöyle. Ben sana yardımcı olmak istiyorum. <laughs> Seni kandırdım. Al. Al. Ha, seni kandırdım. Al. Ha, seni kandırdım. Ne yapacaksın? Ada gel gel. Hadi palyaço açın şu havuzu da açın.
İlk önce şunu.
Madem öyle.
İlk önce bunu atmamız lazım ama.
Kızım açarız askıyı. Ver, versen o askıyı ben açacağım. Palyaçonun elinden zaten zorla aldım bu askıyı, vermek istemiyordu. Dadadam ya ne yapıyorsun? Palyaço kaldırdın attın kutuyu. Ada bile, ada böyle, ada bile öyle atmıyor.
Ha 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 ha. Çok kötüsün.
Ya palyaçolar kötü mü olur, komik mi olur? Kız Ada sen ne yapıyorsun palyaçoya? Ada bak bak havuzun güzelliğine bak. Aa, Ada palyaçoya kızdık ama bize çok güzel bir havuz getirmiş ya. Açın şöyle Ada yardım et. Bak.
Ama bunun siz mi? Siz
Palyaço ne yapıyorsun? Ada palyaço ne yaptı? Aa C E. Palyaço ya komiklik yaptı. Ha ha ha. Palyaço.
size.
Şimdi bütün çocuklar da çok gülmüştü sana.
Da da da
Şişiremezsin, nefesin yetmez. Hayır palyaço, nefesin yetmez. Beni dinle, şöyle açalım renklerine bakalım. Biz babamız var evde. Babamızı şişiririz. Değil mi Ada?
Evet.
Babamız var bizim değil mi? Evde babamız şişirir.
Evet. Evet. Ama bunun pomponu yok ki.
Şöyle bir çevir de bir bakalım rengine.
Bunun pomponu yok ki.
Evet. Hem bizim havuz şişirme pompamız da var. Babamız yapar değil mi Ada?
Evet.
Evet.
Havuz sesini bu.
Ama yine de Ada palyaço bunu getirmiş. Teşekkür edelim değil mi? Ay sarıl hadi palyaçoya sarıl. Bak ya. Kız palyaçoyu mu kork... Palyaçoyu mu kandırıyorsun? <laughs> Palyaço sana şaka yaptı. Bak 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 bak. Bak Ada tamam. Tamam çak palyaçoya. Çak palyaçoya. Bak ayak veriyor. Ayak veriyor Ada. Sen palyaçodan daha komiksin.
Bebe.
Evet arkadaşlar. Palyaço bize rengarenk bir havuz getirmiş. Şişme havuzu getirmiş.
Haydi.
Ne yapıyorsunuz? Bir durun. Bir şey söylüyorum çocuklara. Ya kanalda bir sürü çocuklar izliyor sizi. Kanalımıza gelmişler. Ne edepsiz hareketler bunlar. Biraz efendi olun. Güzel olun. Palyaço buraya bak.
No.
Uğraşma artık adayla. Hadi hadi kanal. Palyaço bak. Ver, ver şunu. Şunu. Ya versene. Ver. Ver şunu. <laughs> Palyaço bayıldı. Ay. Sonunda bayıldı palyaço. Arkadaşlar palyaço bize çok güzel şişme havuzu getirmiş. Şimdi biz bu şişme havuzunu şişirelim. Bir sürü balonlarımız var.
Hey.
Bir sürü toplarımız var değil mi? Renkli toplarımız.
Evet. Hey.
Bir sürü toplarımız var. Toplarımızı dolduralım. Arkadaşlar biz havuzumuzu şişirirken gel buraya palyaço gel, tamam gel. Kanalı kapatalım hadi. Arkadaşlar biz havuzumuzu şişirirken siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin, kanalımıza abone olun.
Oh, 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 oh.
Görüşmek üzere.